Merhaba sevgili AstroEnerji takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan yorumlarınıza geçelim. Nisan iki bin yirmi beş, Boğa burçları için içsel dönüşümün, maddi konuların ve ilişkilerde derinleşmenin ön planda olduğu bir ay olacak. Bu dönemde değerlerinizi yeniden gözden geçirebilir, finansal hedeflerinize odaklanabilir ve ilişkilerinizde daha sağlam temeller atabilirsiniz. Önemli astrolojik olaylar ve etkileri. sekiz Nisan iki bin yirmi beş tam güneş tutulması. Bu tutulma, Koç burcunda gerçekleşecek ve Boğa burçlarının bilinçaltı, içsel korkuları ve gizli kalmış konularıyla yüzleşmesine neden olabilir. Boğa burçları için bu tutulma, ruhsal arınma, geçmişle yüzleşme ve içsel dönüşüm zamanı. Bu dönemde rüyalar ve sezgiler güçlenebilir, gizli kalmış yetenekler ortaya çıkabilir. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Dolunay. Bu dolunay, ilişkiler ve ortaklıklar alanında önemli gelişmeleri beraberinde getirebilir. Boğa burçları için bu dolunay, ilişkilerinde denge kurma, karşılıklı anlayış ve işbirliğine önem verme zamanı. İlişkilerde netleşme ve karar verme süreçleri hızlanabilir. Aşk ve ilişkiler. sekiz Nisan'daki güneş tutulması, ilişkilerde gizli kalmış konuların ortaya çıkmasına neden olabilir. İlişkilerde dürüstlük ve şeffaflık önem kazanacak. yirmi üç Nisan'daki dolunay, mevcut ilişkilerde derinleşme ve bağların güçlenmesi için fırsatlar sunacak. İlişkilerde karşılıklı anlayış ve destek ön planda olacak. Bekar boğa burçları için ruhsal bağ kurabilecekleri kişilerle tanışma olasılığı artabilir. Kariyer ve finans. Nisan ayı, maddi konularda dikkatli ve planlı olmanız gereken bir dönem. Bütçenizi gözden geçirin, gereksiz harcamalardan kaçının ve uzun vadeli yatırımlar için araştırma yapın. sekiz Nisan'daki güneş tutulması, finansal konularda beklenmedik değişiklikleri beraberinde getirebilir. Ani harcamalar veya beklenmedik gelirler söz konusu olabilir. yirmi üç Nisan'daki dolunay, ortaklıklar veya işbirlikleriyle ilgili finansal kararlar almanız gerekebilir. Sağlık ve kişisel gelişim. Nisan ayı, içsel dengeyi sağlama ve ruhsal gelişime odaklanma zamanı. sekiz Nisan'daki güneş tutulması, bilinçaltı korkularla yüzleşme ve içsel arınma için fırsatlar sunacak. Meditasyon, yoga veya terapi gibi yöntemler faydalı olabilir. yirmi üç Nisan'daki dolunay, duygusal olarak daha hassas olabileceğiniz bir dönem. Stres yönetimi tekniklerini uygulamak ve kendinize zaman ayırmak önemlidir. Genel bakış. Nisan iki bin yirmi beş, Boğa burçları için içsel dönüşümün, maddi konuların ve ilişkilerde derinleşmenin ön planda olduğu bir ay olacak. Özellikle sekiz Nisan'daki güneş tutulması, ruhsal arınma ve içsel dönüşüm için önemli bir fırsat sunacak. Kendinize güvenin, sezgilerinize kulak verin ve potansiyelinizi ortaya çıkarın.
Evet sevgili AstroEnerji takipçileri, bu ayki yorumlarınız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumların devamı için beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Bir daha görüşene dek hoşça kalın.